Düşünmemem gerek. Beynimi uyuşturacak bir şeyler almam lazım. Babam burada bir yerde viskisi olacaktı ama.
Beren Hanım, beni korkuttunuz.
Senin burada ne işin var Nesrin?
Annenizden izin aldım. Kitap almaya gelmiştim.
Üst rafın dışındakilerden alabilirsin. Babam orada kitaplara dokunulmasına hoşlanmaz. Yalnız kalabileceğim bir yer yok mu benim?
Geldiğinizi duymadım.
Ben de yeni geldim.
Bir şey ister misiniz?
Ya İpek bana bir bardak getirir misin?
Boş bardak mı? Tabii. Oo, bakıyorum da iyileşmişsin.
Hmm, daha iyiyim. Sen ne yapıyorsun?
Beren Hanım havuz başında oturuyor. Bardak istedi.
Boş bardak mı istedi?
Evet.
Yazık. Ali'nin evleneceğini duyunca kendini alkole verdi herhalde. Tüh.
Bu kadehimi mutlu çiftimiz Ali ve Şule için içiyorum.
Gel. Ne vardı Nesrin?
Şey, Selda Hanım rahatsız ediyorum ama...
Rahatsız etmiyorsun tabii ki. Buraya kadar geldiğine göre önemli bir şey var demek.
Beren Hanım.
Ne olmuş Beren'e?
Ben Kerim Bey'in odasına kitap almaya gitmiştim. Beren Hanım da oradaydı. Sonra elinde bir şişeyle çıktı.
Ne şişesi?
İçki. Şimdi de aşağıda oturmuş içki içiyor. Yani Sultan Hanım ya da Kerim Bey görürse tatsızlık çıkar diye size söylemek istedim.
Çok iyi yapmışsın. Beren.
Anne.
At onu hemen.
Sen söyledin anneme değil mi?
Nesrin, sen gidebilirsin. Ne bu halin Beren? Ne yapıyorsun sen?
Ne bu gerginlik Selda Hanım? Rahat olsana biraz. Bak bana. Sevdiğim adam başkasıyla evleniyor. Üstelik sevgilisi hamile.
Berencim, hadi gel odaya çıkalım. Bak baban seni böyle görmesin, olur mu?
Zaten her şeyimiz gizli. Her şeyimiz içimizde değil mi anne? Aman baban duymasın. Aman çevredekiler ne der? Sadece statümüze göre insanlarla görüşelim. Ya sen bir kez olsun hayatın akışına kendini bıraktın mı hiç? Bir kez ya. Ha?
Hadi anneciğim. Hadi, hadi canım.
Ya anne. Ben kendim yürüyebilirim, çocuk değilim.
Tabii, tabii ki çıkabilirsin. Ben sadece elinden tutuyorum. Hadi gel. Hadi gel, biraz hızlı. Gel, gel. Gel böyle otur. Şu üstünü de çıkar.
Mutlu musun anne? Ha? Ali bu eve geldiğinden beri ona hep soğuk davrandın. Bizimle eşit olmadığını ona hep hissettirdin. Daha on sekiz yaşına gelmişti. Bu evden bavulunu alıp arkasına bakmadan çekip gitti.
Berencim, Ali sana göre değil yavrum. Davranışlarından, yaşama biçiminden bunu sana hissettirmedi mi?
Anne lütfen beni yalnız bırakır mısın?
Berencim.
Anne! Beni yalnız bırakır mısın? Anne!
Neredeydin?
Beren'in yanına gittim. Ali ile konuşman nasıl geçti?
Ali evleniyor Selda. Ayrıca şirkete de geri döndü.
Sevindim. Yani Ali'nin evleniyor olmasına sevindim.
Bu arada bir de çocukları olacak. Şule hamileymiş. Ne o, hiç şaşırmadım. Yoksa Şule'nin hamile olduğunu biliyor muydun?
Yok bilmiyordum da Ali'yi tanıyorum.
Çok yakın bir zamanda nikah olacak gibi yani. Ayrıca aileye de bir bebek katılacak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.